Bugün Tara'yı 550 kupa yapıyoruz arkadaşlar. Az önce Byron videosunu çektim. Ardından hemen Tara'yı 550 kupa yapma videosunu çekiyorum. Hemen maçımıza girelim. Bu arada arkadaşım oyuna girmiş. Ona Byron çıktığını söylemedim. Şimdi oyunda göstereceğim. Ben bazen keserim. Böyle 550 olmaya yakın video başlatırım. Ama maçta da göstereyim ki 12 dakika geçsin, yoksa 12 dakika boyunca ben burada ne konuşayım. Ortaya girsem bari girek ya. Tara'nın geçtiğini bu yüzden seviyorum. Edgar. Kardeşim Edgar. Bir şey diyeyim hacı, Edgar sıkıntı. Ortaya ne girdi az önce? Sen kafayı yemişsin oğlum. Sen ne yapıyorsun anasını? Lan hayır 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 hayır. Yok, girmiyorum girmiyorum. Ya hayır ya abi ya. Ya Dynamike. Arkadaşıma gösterip geliyorum. Arkadaşlar hayırlı olsun dedi, gösterdim. Şimdi Tara'yı tekrardan kasmaya başlıyoruz. Daha bir dakika olmuş kardeşim. Bu bir dakika ne? Çok az bir dakika. Şöyle hemen serice. İki yükümüzü alalım. Orada Pam var bir tane, gördüm. Pam Ejder'in ormaya giriyorum aslanım. Ben ortaya gireceğim direkt. Aksesuarım var zaten, hiçbir şey olmaz. Şurada Pam gitti gitti. Muhtemelen gitti. Gerçi bir şey yapamaz. Tamam, no problem. Lan Edgar gel buraya. Ulti kasın sana. Edgar adamsın. Artık kasabileceğimiz kadar. Ya Spike ya. Spike ne istiyorsun Spike? Geri zekalı. Yemin ediyorum Spike tam bir avel ya. Salak Spike. Ne oldu yani? Geldin de ne oldu Spike? Hani açıklar mısın bana lütfen kardeşim? Ah Spike, bugün de Spike için yakıyoruz be. Aga be Spike. Lan Spike be Spike. Kardeşim sen GG'sin ya. Hani bak gerçekten Allah yardım etsin sana o büyüye bebeğim. Ortada 5 yüklü bir tane var. Hadi gel orada. Hadi yiyorsa gelin lan. Tamam, ben burada bekliyorum. 6 yüklü bir şey geldi ortaya. Bir şey dediğim işte Edgar. Lan şerefsiz Edgar. Neyse. Ay abi. Lan oğlum bari kupalak be. Hep de kaybettik anasını. Bu nedir be? Bak abi. Yani size yemin ederim bu videoda bu karakter 550 kupa oluyor. Bak gerçekten yemin ediyorum. Ben biraz ortaya gitmek için kupa kaybediyorum. Yapacak bir şey yok. Ama yapacağım. Kutuyu alıp direkt ortaya dağılıyorum ben. Gelirim var sonuçta. Kim gitti ortaya? Shelly mi? Gel buraya Shelly, Shelly, Shelly. Shelly kardeşim. Hiç kendini zorlama Shelly. Shelly hayatta gel yapamazsın Shelly. Oo, ortada kimse yok. Gel sen öl Bambi.
Lan şerefsiz Şerif. Şerif sen tam bir şerefsizsin Şerif var ya, Allah belanı versin senin. Şerefsizsin sen, şerefsiz. Ya Rico, Rico kardeşim git Rico be. Ne istiyorsun be Rico? Benim ortadan çıkmam gerekiyor çünkü bu Shelly benim anamı dikecek belli ki onu. Ha geliyor mu? Lu geliyor. Aa Lu geliyor. Lan abi. Çok saçma abi bak gerçekten. Neden aksesuarın var senin abi ya? Ay oğlum herkesin aksesuarı var bu ne? Lan Lu var ya şansa kurtuldu abi. Gadget basma şu anda rahmetliydi. Ya biraz sakin oynamalıyım. Hemen ortaya gidiyorum. Ortaya gitsem bile biraz sakin olmalıyım. Biraz yük toplamalıyım. Ya bak Surge. Ya geri zekalı Surge. Lan geldim ve ne oldu? Hasar mı aldım sadece yani. Neyse, Allah razı olsun böyle enayiler var dünyada. Ulti nasıl kasacağız yoksa? Derhal ortaya geliyorum yiğidim. Yiğidim ortaya geliyorum. Sen öldün galiba. Aynen öldün kardeşim. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır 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 vurma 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 bir saniye bir saniye. Kardeşim ben şuradan yukarı doğru geliyorum. Okey. Lan. Oh oh temiz. Oğlum benim 6 yüküm var. Gelse bile ay ultim de olacak zaten. Yani şu anda gelse bile sıçtı yani. Allah rahmet eylesin sana kardeşim. Hadi hadi gelsene bir, hadi gel ya. Hadi gelsene. Bekliyorum bak. Elim ultide hadi. Benim biraz dolaşmam gerekiyor bunu bulmak için. Bu şerefsizi. Burada mısın lan? Yok. <clears throat> Şimdi jumpscare gibi çıkacak karşıma. Aa burada tamam. Ultim ne oldu? Ha sıçtın. Sen sıçtın kardeşim sen. Senin kurtuluşu yok yani daha artık. Yani gerçekten sıçtın sen. 4 yüküm var ve benim ultim var. Sen sıçtın kardeşim. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum bak gerçekten hani. Çok saçma bir şekilde öldüm ben gerçekten. Benim o kadar yüküm vardı ve ultim vardı. Ben nasıl öldüm? Lanet olsun. Yukarıda biri var. Vurabilir miyim? Bura var. Gitti. Yapacak bir şey yok. Bu bura benim bu. Git buradan. Şunu hemen seriye kıralım. 8. Ya bak bana gelsen ölürsün. Kardeşim aynen bak. Bana gelme. Senin lan. 8-1 sakin ol. 8-1 sakin ol. Sen dışarı çıkacaksın ki 8-1. Sen illa çıkacaksın yani. Heh, aferin gerizekalı. Kullan aksesuarlarını. Kullan kullan aferin. Ya Siko ya. Ya oğlum bir salın beni.
Benim bir şekilde ortaya acilen dalmam gerek. Hop kardeşim Rico. Rico fazla takma be kafana ha. Yani artık girişsin be Rico. Yani artık yok girişsin Rico gel. Kardeşim yat aşağı. Yatma da aşağı olsun. Lan tik. Aa siktir. Aa siktir. Aa siktir siktir siktir. Fuck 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 fuck. Bir saniye bir saniye bir saniye. Hayır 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 bir saniye. Oh tamam tamam öldürdük. Oğlum bu beni çok korkuttu. Ama Allah'a şükür bir şey olmadı diyeceğim. Sen ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun? Geri zekalı hepsi. Allah'ın avelleri. İkisi de bana saldırmaya kalktı. Hepsi öldü sizin. Ben pu beyninizi. Ya şu ortadan Rico'da ultisi var ya. Ultisi olmasa Rico gitmiş zaten gidiyor. Poco kardeşim ben de geliyorum orada Poco. Tamam. Rico'nun ultisi olsa bile hayatta şu anda kurtulamaz. Bu maçtan sonra keseceğim. Kupa. Aa, ne oluyor ne oluyor? Abi müp öldürdüm. Ben derim hayatta ana lan Poco ya. Ya Poco ya. Ya kardeşim sen abi hala kurtulmayın derdin ya. Sen ya, üstünde kaç yük var sen hayırdır neyi kurtuluyorsun? Geri zekalı seni. O maçtan sonra seni kesiyorum arkadaşlar. Böyle kupası son işte bir maç kalsın ondan sonra başlıyorum. Hoşçakalın bay bay. Gençler 17 kupa kaldı. 17 kupa sonra bu da oluyor. Yani iki maç kaldı. İki maçta bir üçüncülük alırsak. Yok. Bir maç ikincilik bir maç iki lan Piper ya. Şerefsiz Piper ya. Şerefsiz Piper ya. Senin ama şerefine. Bir kere ya oğlum bir çık git hayatımdan Allah Allah. Şerefsiz gibi gelip gelip bana lan gel öldür beni diyor ya. Beni gel öldür diyor. Allah'ım. Sabır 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 sabır. Ölmeyeceğim. Hayır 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 hayır. Yeter ama ya. Ya Piper sen tam bir geri zekalısın bak. Ciddiyim bak. Sikeceğim seni geri zekalı. Oğlum ben video olduğumu unuttum. Ben niye küfür ettim? Bir saniye pardon arkadaşlar. Ben bir an oyuna daldım. O kadar odaklandım ki şu anda hani. Lan nereye gittin sen?
Hadi bakayım. Kaldı 7 kupa. 7 kupa sonra. Yani son maçımız şu anda var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada gerçekten özür dilerim. Ben az önce küfür ettim. Çünkü yani ben video olduğumuzu bile unuttum. Böyle konuşmamaya başladım. Ben de bilmiyorum niye böyle bir şey oldu. Orada oyuna o kadar odaklandım ki. İçeri girdiğimden beri oyuna o kadar odaklandım ki. O Bibi'yi öldüreceğim ama mesela. Çok odaklıyım oyuna yani. Hiç aklımda bile yoktu yani. Kardeşim hayırdır? Ha? Geri zekalı. Kardeşim. Yat aşağı be. Ha, yat aşağı sen. Ananı ya aga be. Ya. <laughs> Oh, oh canım hadi. Oh. Sana geri zekalı hepinizin içine. 9 kupa eksik. Mükemmel gerçekten. Bu maç birinci olursak bu iş burada bitiyor. Birinci olabilir miyiz bilmiyorum. Ben videoyu donduruyorum arkadaşlar. 550 kupa olmasına bir kupa varken başlatıyorum. Arkadaşlar geriye sadece bir kupa kaldı. Bir kupa mı? Ben ne içtim oğlum bu sabah? Bir saniye. 5 kupa kaldı geriye arkadaşlar. Bu 5 kupayı da şu anda maça giriyorum. Videoyu donduruyorum. Başta karşımda 500 rütbe. Abi ben videoyu donduruyorum. Ben kafam gitti iyice. Umarım bir dördüncülük veya bir üç, ya üçüncü olsam şu anda çok iyi olacak ya, hadi. 20 rütbe oluyor, hadi bakalım. Video donduruyorum, başlatacağım şimdi birazdan maç bitsin. Evet, o gün geldi. Evet, sonunda Rosa'mızı. Rosa mı? Oğlum ben niye içtim var? Ben niye konuşamıyorum ya? Taramızı 500 kupa 20 rütbe yapmış bulunmaktayız. Sıradaki karakterimiz Byron. Onu da 20 rütbe yapacağım. Onun videosu da gelecek. Taramızın olduğu sonunda mutlu mesut devam ediyoruz hayatımıza. Ve o da yetmiyor. Bir saniye, bir arkadaşımız. Bilmiyorum kim oldu, neyse. Arkadaşlar kupa sayımıza bakar mısınız? 17.600. Ben bunu 17.000 yaparım. 18.000'e çok az kaldı. Neyse videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın, bay bay. 17.700 olur bu. Hoşçakalın, bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Daha iyi videolar gelmesi için. Hoşçakalın. Bay bay.